Köpeklerin özellikleri nelerdir? Köpekler insanlar için en eski evcil hayvanlardan biridir. Yüzyıllardır insanlarla birlikte yaşayan köpekler sadık arkadaşlar ve koruyucular olarak da kabul edilirler. Köpekler farklı boyutlarda ve ırklarda olsa da genel olarak bazı ortak özelliklere sahiptirler. Bu videoda köpeklerin özelliklerine dair genel bir bakış sunacağız. 1. Sadık ve dost canlılar. Köpekler sahiplerine bağlılık ve sevgiyle tanınır. Sahipleri için sadık ve dost canlılar olarak kabul edilirler. Köpeklerin insana duydukları sadakat onları birçok farklı insanın hayatında önemli bir rol oynamasına neden olur. 2. Yüksek zeka. Köpekler yüksek zeka seviyeleriyle bilinirler. Yeni şeyler öğrenmek için açık ve öğrenme isteği yüksek olan hayvanlardır. Eğitimleri de kolaylıkla mümkündür. 3. Sosyal canlılar. Köpekler doğaları gereği sosyal canlılardır. İnsanlarla birlikte zaman geçirmekten keyif alırlar ve diğer köpeklerle de sosyal bağlar kurabilirler. Bu nedenle birçok insanın evcil hayvanı olarak tercih ettiği bir canlıdır. 4. Çok yönlü. Köpeklerin farklı ırkları farklı yeteneklerle tanınır. Bazı köpekler avlanma, diğerleri ise koruma, rehberlik, terapi gibi alanlarda kullanılır. Köpeklerin bu çok yönlü özellikleri onların insanlar için önemli bir araç ve kaynak olmalarını sağlar. 5. Egzersiz ihtiyacı. Köpeklerin egzersiz yapmaya ihtiyacı vardır. Bu köpeklerin sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürmeleri için önemlidir. Köpek sahiplerinin evcil hayvanlarını düzenli olarak yürüyüşe çıkarmaları veya fiziksel aktivitelerde bulunmaları gerekir. 6. Sadık yoldaşlar. Köpekler insana duydukları sevgi ve sadakatleri ile tanınırlar. Birçok köpek sahibinin yanında olmak ve onunla vakit geçirmek için büyük bir istekle hareket eder. Bu nedenle birçok insanın en sevdiği evcil hayvan türüdür. Sonuç olarak köpeklerin özellikleri insanların onları tercih etmesindeki ana nedenler.